Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince eksper. Her eve ister.
Kukuk, sabahtan akşama konuşmak bedava. Sabahtan akşama konuşmak bedava. Sabahtan akşama konuşmak bedava. Sabahtan akşama sabahtan akşama, sabahtan konuşmak bedava. Konuş bedava, bedava, konuşmak sabahtan akşam bedava.
Dayanabilen konuşsun. Tüm Avea'lılarla ayda 55 kontöre sabahtan akşama konuşmak bedava. Sen de gel Avea'ya, konuş doya doya.
Zaten bedava.
Boş ver, nasılsa şirket ödüyor.
Demeyin. Havayolu seyahatlerinizde pahalı olanı değil, konforlu ve hesaplı olanı seçin. Malum devir tasarruf devri. Yani devir Pegasus devri. Her şey dahil 39.99 liradan başlayan fiyatlarla.
www.flypgs.com. Pegasus'la uçmanın kolay yolu.
Turkcell'lere binlerce kontör ve 1000 dakika kazandıran Nokia 6300. Şimdi Turkcell iletişim merkezleri ve Turkcell satış noktalarında sizleri bekliyor. Üstelik sadece 289 lira ve Akses'e özel peşin fiyatına 5 taksitle.
Turkcell'den cep telefonu, Turkcell farkıyla alınır.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Merhaba Murat.
Merhaba. Sen en yeni Nescafe üçü bir arada orijinal severi.
Ne istediğini bilen,
fazlasını istemeyen.
Yani ben kahvemden memnunum diyen.
Vallahi hak ver olarak hak verdim ben. Orijinale devam et sen.
Orijinal, bol krema tadında, bol kahve tadında. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir HP Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A3. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Mezun olur olmaz işe girdim postayla.
Aradığımız ev işte bu sayfalarda.
Otomobili sattım kolayca.
Teşekkürler Posta seri ilanlara.
Her gün 700 bin kişi posta alıyor.
Yaklaşık 4 milyon kişi posta okuyor. Hepsi postada.
Hepsi postada.
Hepsi postada.
Hepsi postada.
Türkiye aradığı her şeyi Posta seri ilanda buluyor. Posta, Türkiye'nin sesi, Türkiye'nin en çok satan gazetesi.
Ceza yerine doğru yapılan bir orta gösterdi.
Herkes hakemin düdüğünü bekliyor.
Şekilden şekle girmeyin. Nesine.com'a girin, uğrunuzu yakalayın. Spor Toto iddia at yarışında kazanmak için gerçek uğrunuz burada. Nesine.com, bahisçinin uğurlu sitesi.
Daha formda hayata, şekersiz limonata. Yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata.
Uludağ şekersiz limonata. Ev yapımı tadında.
İnkart'ı açtığında hikaye canlandı.
Oyun onları kitaptan sesini mi çıkardı?
Macera sayfaların dışına taşıyacak. İnkart 23 Ocak'ta sinemalarda.
Zinger Burger. Altılı Hot Shots. Üçlü Hot Wings. Coleslaw. Coca-Cola. Patates kızartması. Doymak için KFC Extreme Menü, KFC Extreme Menü için 10 lira yeter.
Norveç'te hiçbir şey kolay değildir. Eve girmek bile. Elleriniz zor anlar yaşar. Çatlar ve kururlar. Özel Norveç formüllü el kremi cildinize derinlemesine nüfuz eder. En çok kurudukları anda bile ellerinizi yumuşatır ve rahatlatır. En kuru ciltlerde bile yoğun etkili Norveç formüllü el kremi Neutrogena'dan.
Sıradan bir metali yeni moleküler ısı transfer sistemindeki metalle test ediyoruz. Her iki metali de 100 derecede kaynayan suya batırıyoruz. Sıradan metale göre Vekta çok daha çabuk ısınıyor. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Bak oğlum. Bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma.
BP. Nesilden nesile.
Avea'ya geçin, size en uygun her yöne tarifesiyle evi, işi, tüm operatörleri, herkesi doya doya arayın. Faturanızı istediğiniz kadar küçültün. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Aşkın koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince eksper. Her eve ister.
Desmond has a barrel in the marketplace. Molly is the singer in a band. Desmond says to Molly, gonna like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, Patty, oh, Plata, that goes on. La, la, how the life goes on. Oh, Patty, oh, Plata.
Şu dünyanın bin bir türlü hali var. Olabilir. Hepsine hazır olmanız için dünyada 119, Türkiye'de 20 yılı aşkın süredir sigorta devi Allianz var. Keşke demeden önce Allianz.